Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine gayet zevkli işleyeceğimiz bir konumuz var. Konumuzun ismi olasılık. Bir önceki dersimizde arkadaşlar sizlerle veri analizini öğrenmiştik. Şimdi bu dersimizde de yine sizlerle yine onun gibi çok kolay anlayacağınızı umduğum bir dersimiz var arkadaşlar. Olasılık dersimize hazırsanız başlayalım. Bu dersimizde olasılığın temel kavramları ve olay çeşitlerinden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığını bir sonraki dersimizde daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi olasılığın temel kavramları nelermiş bir inceleyelim. Arkadaşlar olasılığın kavramları deney, olay, örnek uzay ve çıktıdan oluşuyor. Bir olasılık cümlesinde deney nedir, olay nedir, örnek uzay ve çıktı neyi ifade eder, bunları inceleyeceğiz. Deney bir olayın ne olacağını görmek için yapılan işe denir. Buradaki kilit cümlemiz yapılan iş. Yani bize verilen olasılık cümlesinde yapılan eylem neyse o bizim deneyimiz oluyor arkadaşlar. Olay da gerçekleşmesi beklenen duruma denir. Yani soruda bizden istenen durum nedir? Ona bakacağız. O bizim olayımız olacak. Örnek uzay bir deneyin sonucunda gerçekleşebilecek durumların tümüne denir. Yani bir olasılık cümlesinde bize ne verildiyse o yaptığımız işin sonucunda elde edeceğimiz bütün sonuçlar bizim örnek uzayımız olacak. Çıktılar da bir deneyin sonucunda oluşabilecek sonuçların tüm her birine denir. Yani bizden istenen durumda elimizde neler varsa onların her birine de arkadaşlar çıktı diyeceğiz. Şimdi bir cümle üzerinden hepsini tek tek inceleyelim. Bir zar havaya atıldığında zarın üst yüzüne gelen rakamın çift olmasıyla ilgili durumu inceleyelim. Şimdi deney neydi? Yapılan işti. Burada ben ne yapıyorum? Zarı havaya atıyorum. O zaman deney ne olacak arkadaşlar? Zarın havaya atılması olacak. Zarın havaya atılması. Olay bizden istenen durumdu. Yani soruda bizden istenen durum ne? Zar havaya atıldığında ne olması isteniyor? Üst yüzüne gelen rakamın çift olması. O zaman olaya ne yazacağız? Zarın üst yüzüne gelen rakamın çift olması diyeceğiz arkadaşlar. Rakamın çift olması. Yaptığımız iş bizim deneyimiz. Zarı havaya attık. Sonra olay nedir? Zarın üst yüzüne gelen rakamın çift olmasıdır. Peki örnek uzay neydi? Bir olay meydana geldiğinde yaptığımız işin sonucunda meydana gelebilecek bütün durumlarda zarı havaya attım. Zarın üstünde 1'den 6'ya kadar rakamlar var ve ben zarı havaya attığımda bu 6 rakamdan bir tanesi gelecek. O zaman örnek uzay 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 rakamlarıdır arkadaşlar. Tüm durumumuz bunlar. Peki çıktı.
Bizden istenen durum neydi? Rakamın çift olmasıydı. O zaman rakamın çift olduğu durumları yazacağım sadece çıktıya da. Rakamlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi. Çift olan rakamları istediği için de çıktıya 2, 4 ve 6'yı yazıyoruz arkadaşlar. Geldim diğer örneğime. Eş büyüklükteki 5 yeşil, 3 kırmızı topun bulunduğu torbadan çekilen topun kırmızı olması durumunu inceleyelim. Deney ne? Yaptığımız iş. Ne yapıyorum ben burada? Torbadan top çekiyorum. O zaman deneye torbadan top çekilmesi diyeceğim. Torbadan top çekilmesi. Peki olay nedir? Bizden istenen durum ne? Soruda neyi bulmamızı istiyor? Topun kırmızı olmasını istiyor. O zaman çekilen topun kırmızı olmasını istediği için olayımız da çekilen topun kırmızı olması olacak. Peki örnek uzay neydi arkadaşlar? Örnek uzay bu işin sonucunda meydana gelebilecek bütün durumlar. Yani benim 5 yeşil 3 kırmızı topum varsa bunlardan bir tanesi gelecek. O zaman 5 tane yeşil top da gelebilir, 3 tane kırmızı top, hepsi gelebilir. O zaman şöyle diyelim. Yeşil 1, yeşil 2 numaralı top, yeşil 3 numaralı top, yeşil 4 numaralı top, yeşil 5 numaralı top, kırmızı 1 numaralı top, kırmızı 2 numaralı top ve kırmızı 3 numaralı top gelebilir diyorum. Peki çıktı neydi? Benden istenen durumun sonuçlarını yazacağım sadece. Topun kırmızı olmasını istiyordu. O zaman çıktıya da sadece istenen durumun sonuçlarını yazacağım. Onlar da kırmızı 1, kırmızı 2 ve kırmızı 3 olacak arkadaşlar. Kavramlarımız bu şekilde örnek bir olay üzerinden bu şekilde inceliyoruz. Peki geldim olası durumlara. Bir olaya ait olası durumlar demek ne demek? Bir olaya ait olası durumları belirlerken arkadaşlar o işin sonucunda meydana gelebilecek bütün durumlara bakıyoruz. Yani olabilecek bütün durumların her birini biz olası durum diyoruz. Burada da bakın yazmış zaten. Yapılan ya da yapılacak bir deneyin örnek uzayına, örnek uzaya ne demiştik az önce? Olabilecek bütün durumlar. Bunlara olası durumlar diyoruz. Peki örnekle inceleyeceksek aşağıdaki olası durumları ve olası durum sayısını belirleyelim. Bir madeni paranın havaya atılması deneyi. Madeni parayı havaya attığınızda ya yazı gelecek ya tura gelecek. O zaman olası durumlar bunların hepsi olacağı için yazı ve turadır. Yazı, tura benim olası durumlarım. Kaç tane olası durumum var? 2 tane. Bir zarın havaya atılması deneyi. Zarı havaya attım. Zarın üst yüzüne 1'den 6'ya kadar rakamlardan bir tanesi gelecek. Bunların tümü benim olası durumum olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani toplamda 6 tane olası durumum var. Olası durum sayımız 6. Kahramanmaraş kelimesinin harflerinin eş kartlara yazıldıktan sonra bir torbaya atılıp rastgele bir kart seçilmesi deneyi. Kahramanmaraş kelimesinin harflerini tek tek kartlara yazıyormuşuz.
Ve bunlardan bir tanesini çekiyormuşuz. O zaman bu harflerden bir tanesi gelecek. Gelebilecek tüm durumlarda bu kelimenin bütün harfleri olacak. O yüzden K, A, H, R, A, M, A, N, M, A, R, A, Ş. Kahramanmaraş kelimesinin bütün harflerini tek tek yazdık. Bunların her biri bizim için bir olası durumdur. Toplamda da olası durumumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane 13 tane olası durumumuz olacak. Geldim diğer örneğime. Üzerinde birden 100'e kadar olan tam kare pozitif tam sayıların eş büyüklükte toplara yazılıp kutuya atılması ve kutudan rastgele bir top çekilmesi deneyi. Şimdi birden 100'e kadar olan tam kare pozitif tam sayılar varmış elimizde. Onlar nelerdir? Tam kare olan pozitif tam sayıları zaten önceden biliyoruz. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 ve 100. Birden 100'e kadar dediği için 100'de bırakıyoruz. Bunların her biri bizim için bir olası durumdur. Bunların tamamı toplamda kaç tane olacak arkadaşlar? Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane olası durumum var diyoruz. Bu örnekle ilgili olası durumlarımız bunlardan oluşuyor ve 10 tane diyoruz. Siz de bundan sonra olası durumları belirlerken olabilecek durumların tümüne bakacaksınız. Geldim. Daha az, eşit ve daha fazla olasılık ne demek? Şimdi arkadaşlar daha az, eşit ya da daha fazla olasılığı belirlerken o durumların sayılarına bakacaksınız. Hangi durumun sayısı fazlaysa onun olma olasılığı daha fazladır. Sayıcı az olan daha azdır. Eğer sayıları eşitse de olasılıkları eşittir. Yani siz bir torbada diyelim ki 5 tane kırmızı, 2 tane sarı top varsa hangisinin gelme olasılığı daha fazladır? Kırmızı top daha fazla olduğu için tabii ki kırmızı çekme olasılığımız daha fazladır. Günlük hayatımızda da bu şekilde düşünüyoruz. Sayıca fazla olanın meydana gelme olasılığı da daha fazla oluyor. Şimdi burada örneklerimizi incelersek bakın bir sarı, bir mavi, bir kırmızı topumuz varmış. Top çekme deneyinde her bir topun çekilme olasılığı eşit olasılıklıdır. Neden? Çünkü hepsinden sayıca eşit top var. Bir tane sarı var, bir tane mavi, bir tane de kırmızı. Hepsinden eşit sayıda olduğu için olasılıkları da eşit olacak. Peki diğer örnekte 8 kız 5 erkekten oluşan bir gruptan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı daha fazladır. Erkek olma olasılığı daha azdır. Neden? Kızların sayısı daha fazla olduğu için kız olma olasılığı da daha fazla olacak. Erkek sayısı az olduğu için de erkek olma olasılığı daha az olacak. Yani bu kavramlara bakarken sayılara bakmamız yeterli olacak. Şimdi örneklerle incelersek aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere daha fazladır, eşittir veya daha azdır ifadelerinden uygun olanı yazınız demiş. Bakalım bir madeni para havaya atıldığında tura gelme olasılığıyla yazı gelme olasılığı nokta noktadır. Şimdi bir tane tura var, bir tane de yazı var. Sayıca eşit oldukları için de o zaman meydana gelme olasılıkları da eşittir diyoruz.
Geldim diğer örneğe. Bir zar atıldığında üst yüzüne gelen sayının asal olma olasılığıyla tek olma olasılığı nokta noktadır. Şimdi asal olma olasılığı zarın üstündeki asal sayılar 2, 3 ve 5'tir. Tek olma olasılığı da 1, 3, 5'tir. O zaman bundan da 3 tane var. Bu durumdan da 3 tane var. Sayıca eşit olduklarına göre o zaman olasılıkları da eşit olacak. Geldim diğer örneğe. İçinde 24 kadın, 18 erkeğin bulunduğu bir trenden rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı kadın olma olasılığından nokta nokta. Şimdi burada kadınların sayısı daha fazla, erkeklerin sayısı daha az. O zaman erkek olma olasılığı kadın olma olasılığına göre daha az olacak. O zaman buraya yazmamız gereken cümle daha azdır. Geldim diğer örneğe. Bir kitaplıkta bulunan 12 masal kitabı 4 şiir kitabı arasından rastgele seçilen bir kitabın şiir kitabı olma olasılığı nokta noktadır. Burada şiir kitabı sayıca masal kitabına göre daha az olduğu için o zaman şiir kitabı olma olasılığı da daha azdır olacak. Ve son örnek, 3 siyah, 5 mavi, 2 kırmızı top arasından rastgele bir top seçildiğinde topun mavi renk olma olasılığı, bakıyorum mavi içlerinde en fazla sayıda olan, o zaman mavi olma olasılığı daha fazladır diyeceğim. Evet, bunu da bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer bir durumumuzda arkadaşlar eş olasılıklı olaylar. Eş olasılıklı olaylar demek, az önce eşit olasılıkta da zaten söylemiştik. Eğer sayıca gerçekleşme sayısı eşitse o zaman olasılıkları da eşittir diyoruz. Yani eşit şansa sahipse bunların olma olasılığı da eşit olacak. Biz bu olaylara eş olasılıklı olaylar diyoruz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazınız demiş. Atatürk kelimesini oluşturan harflerin her birinin yazıldığı eş büyüklükteki kartlardan biri seçildiğinde kartın sesli harf ya da sessiz harf olması eş olasılıklıdır demiş. Doğru mu yanlış mı inceleyelim. Atatürk kelimesindeki sesli harflerimiz A, A ve Ü'dür. Yani 3 tanedir. Sessiz harflerimiz de T, T, R ve K'dir. Yani 4 tane. O zaman sayıca farklı oldukları için eş olasılıklı diyemeyiz. O yüzden yanlış. 8 kız 8 erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya erkek olması eş olasılıklıdır demiş. Kız ve erkek sayıları eşit olduğu için o zaman seçtiğimiz öğrencinin kız ya da erkek olması da eşit olasılıklıdır. Doğru. Tüm rakamlar eş kartlara yazılıp bir torbaya atıldığında rastgele seçilen bir kartın tek sayı veya çift sayı olması eş olasılıklıdır demiş. Tüm rakamları arkadaşlar 0'dan 9'a kadar biliyorsunuz. Tek sayı olanlar 1, 3, 5, 7, 9. Çift sayı olanlar da 0, 2, 4, 6 ve 8. Tek sayılarımız 5 tane.
Tek sayılarımız 5 tane, çift sayılarımız da 5 tane. O zaman meydana gelme olasılıklarımız eşittir, yani doğru. Yandaki eş bölmelere ayrılmış çark çevrildiğinde okun yeşili veya maviyi göstermesi eş olasılıklıdır demiş. Yeşili gösteren 3 tane parçamız var. Mavi gösteren 2 tane parçamız var. O zaman farklı sayılarda oldukları için de eş olasılıklı diyemeyiz. O yüzden bu cümlemiz yanlış olacak. Geldik arkadaşlar olay çeşitlerimize. Olay çeşitlerimiz 2 tanedir. Biri kesin olay, diğeri imkansız olay. Bunları günlük hayatımızda da kesin ve imkansız kelimelerini zaten kullanıyoruz, anlamlarını biliyoruz. Kesin olay dediğimiz şey gerçekleşmesi %100 olacak. Ondan başka bir gerçekleşme ihtimali olmayacak. Bu tarz olaylara kesin olay diyoruz ve olasılık değerini 1 ile gösteriyoruz. İmkansız olayda gerçekleşme olasılığı %0. Yani ne demek bu? Gerçekleşmesi mümkün olmayan olayları biz imkansız olay diyoruz. Bunun olasılık değerini de sıfırla gösteriyoruz. Örnekle açıklayacak olursak 10 sarı topun bulunduğu bir torbadan rastgele seçilen bir topun sarı gelme olasılığı kesin olaydır. Neden? Çünkü torbanın içinde sarı toptan başka bir top yok. Yani ne çekerseniz çekin o torbadan sarı bir top çıkacak. O yüzden biz buna kesin olay diyoruz. Mavi top gelme olasılığı da imkansız olaydır. Neden? İçinde sadece sarı top olan bir torbadan mavi gelme olasılığı mümkün değildir. O yüzden de biz bunlara imkansız olay diyoruz. Şimdi bu tarzda düşünerek aşağıdaki cümlelerden, aşağıda verilen olaylardan kesin olay veya imkansız olay olanları tik işaretiyle belirleyelim. Birincisinde diyor ki A8 iki basamaklı sayı olmak üzere kök içerisinde A8 ifadesinde A yerine herhangi bir rakam yazıldığında bu ifadenin rasyonel olması kesin olay mıdır, imkansız olay mıdır? Şimdi arkadaşlar A8'e yazdığımızda ne olabilir A yerine yazacağımız sayılar? İki basamaklı dediği için A yerine 0 yazamam. 18 olabilir, 28, 38, 48, 58, 68, 78, 88 ve 98 olabilir iki basamaklı olacağı için. Bunları kök içerisinde düşündüğümüzde hepsi kök içerisine alındığında bu kök içerisindeki ifadenin rasyonel olması. Rasyonel olması demek ne demekti? Eğer köklü bir ifade ise kök dışına çıkabilen ifadeler bizim için rasyonel ifadelerdi. Şimdi burada bakıyorum hiçbiri kök dışına tam olarak çıkamıyor. O yüzden A yerine siz ne yazarsanız yazın bunların hiçbiri rasyonel ifade olmayacağı için biz bunlara imkansız olay diyoruz. Geldim B'ye. Bir zar atıldığında üst yüzüne 7 ile kalansız bölünebilen bir sayı gelmesi. Şimdi zarın üst yüzünde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 var. Bu sayıların hiçbiri 7 ile kalansız bölünemediği için arkadaşlar o zaman biz buna da imkansız olay diyoruz.
C şıkkı 9'un tam katı olan sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının 3 ile kalansız bölünebilmesi. 9'un tam katı olan sayılar nelerdir? 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, nokta nokta bu şekilde devam ediyor. Bunlardan rastgele seçtiğimiz bir sayının 3 ile kalansız bölünebilmesi gerekiyor. Bakıyorum 9 bölünür, 18 bölünür, 27 bölünür, 36 bölünür, 45 bölünür. Yani buradan ne seçersek seçelim 3'e bölünebiliyor. O zaman bu kesin olaydır diyoruz. Türkiye haritasından rastgele seçilen bir ilin C harfiyle başlaması. Arkadaşlar C harfiyle başlayan bir ilimiz yoktur Türkiye'de. O yüzden buna imkansız olay diyoruz. Erdem, Ece, Ersin'den oluşan bir gruptan rastgele seçilen bir kişinin isminin E harfiyle başlaması demiş. 3 tane arkadaş var. Bu 3 tane arkadaşın hepsi de E harfiyle başlıyor ismi. Ben kimi seçersem seçeyim ismi E harfiyle başlayacağı için buna da kesin olay diyoruz. Ve şimdi geldik bunlarla ilgili LGS tarzındaki arkadaşlar sorularımıza nasıl olacak bakalım. Düzenlenen bir yarışmada katılımcıların isimleri aynı büyüklükte iki farklı çarkın üzerine yerleştirilmiştir. Bu çarklardan birincisi 6 eş dilime, ikincisi 8 eş dilime ayrılmıştır. Yarışmanın ilk bölümünde birinci çarkın çevrilmesi sonucu Mehmet kazandığına göre yarışmanın ikinci bölümünde ikinci çark çevrildiğinde yarışmanın kazananı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar benim bunları eşit şekilde değerlendirebilmem için bunların dilimlerini eşitlemem gerekiyor. Şimdi bu 6 eş dilimi, bu da 8 eş dilime ayrılmıştı. 6 ile 8'in ortak bir katını belirlemem gerekiyor. 6 ile 8'in ortak katı da 24'tür. O zaman 6'nın 4 katını, yani buradaki her bir parçanın 4 katını alırsam ben bunu 24 parçaya ayırmış gibi olurum. 8'in de 3 katını alırsam 24 parça elde ederim. Yani her bir kişi sayısının, yani her bir parçanın 3 katını alırsam ben bunu aslında 24 parçaya bölmüş olurum. 24 parçaya bölmemin sebebi de ne? Bunları eşit şekilde kıyaslayabilmek için. Şimdi mesela bakın her bir parçanın, buradaki her bir dilimin 4 katını alacağım ve 24 parça elde edeceğim. O zaman Yunus burada bir dilimden oluştuğu için Yunus'un olduğu dilim sayısı o zaman 4 tane olacak. Hakan'ın olduğu dilim sayısı yine bir tane olduğu için 4 katını aldığımda 4 olacak. Selin de bir tane parçadan oluşuyor. Onun da 4 katını alıyorum. Ece de bir parçadan oluşuyor. Onun da 4 katını alıyorum. Mehmet de bir parçadan oluşuyordu. Onun da 4 katını alıyorum. Ve son olarak İpek de bir dilimden oluşuyor. Onun da 4 katını alıyorum. Yani hepsinden 4'er parça olursa 4, 8, 12, 16, 20, 24 tane parça olmuş oluyor. Geldim ikinci çarka. Bakıyorum burada arkadaşlar sırayla başlarsak Burak, Bir dilimden oluşuyor. O zaman bunun 3 katını alacağız. Burada çünkü 8 parçaya ayrılmış. Burak'ın 3 katını alırsak burada 3 parça. Ece bu çarkı felekte arkadaşlar 2 parçadan oluşuyor. Onun 3 katını alırsak 6 parça olur. Selin bir parçadan oluşuyor. Onun 3 katını alırsak 3 olur. İpek 2 dilimden oluşuyor. Onun 3 katını alırsak o da 6 dilim olur. Hakan bir parçadan oluşuyor. O zaman onun 3 katını alırsak 3 tane. Ve son olarak Mehmet. Onun da 3 katını alacağız. 3 tane. Bakıyorum parça sayım toplamda 3, 6 daha 9, 3 daha 12, 6 daha 18, 3 daha 21, 3 daha 24. Yani her ikisinden de 24'er parça var. Şimdi bunların sayılarına bakarak karşılaştırma yapacağız. A şıkkında diyor ki Hakan'ın kazanma olasılığı azalmıştır diyor. Bakıyorum birinci çarkta gelme olasılığı 4 taneydi. İkinci çarkta 3 tane, yani azalmış. Doğru. Ece'nin kazanma olasılığı artmıştır diyor. Ece'nin birinci çarkta kazanma olasılığı 4 parçaydı. İkinci durumda 6. Yani bir artış olmuş. O zaman artmıştır dediği için doğru. İpek'in kazanma olasılığı artmıştır demiş. İpek'in birinci çarkta 4'tü. İkinci çarkta 6'ya çıkmış. Arttığı için bu da doğru. Mehmet'in kazanma olasılığı artmıştır diyor. Mehmet'in birinci çarkta gelme olasılığı 4'tü. İkinci çarkta arkadaşlar 3'e düşmüş. Yani bir azalma olmuş. O yüzden artmıştır dediği için yanlış olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. Geldim ikinci soruya. Aşağıda bir çiçekçide satılan çiçeklerin fiyatları gösterilmiş. Türkçe ve matematik öğretmenine bu çiçeklerden birer tane çiçek almak isteyen Umut'un çiçekler için en fazla 50 TL olacak kadar parası vardır. Bunun için Umut'un çiçekçiden alacağı iki çiçeğin kaç farklı olası durumu vardır? Yani ne demek istiyor bize arkadaşlar? Umut iki tane çiçek almak istiyormuş ve bu iki çiçeğe toplamda en fazla 50 TL para verebiliyormuş. Bunun olabileceği bütün durumları hesaplayın, bütün olası durumları hesaplayın diyor. Şimdi diyelim ki alacağımız birinci çiçek 18 TL'lik fiyat olsun. 18 TL'lik olursa diğer çiçeğin fiyatının toplamda öyle bir seçeceğim ki topladığımda 50 TL'den az olması gerekiyor. O zaman 25 TL olabilir diğeri. Çünkü toplarsak 43 olur. Yine 18 TL olursa diğeri 22 TL olabilir. O zaman 40 TL oluyor. 18 TL ile 30 TL de olabilir. O zaman toplamda 48 oluyor. 18 TL ile 15 TL'lik çiçeği de seçebiliriz. O zaman toplamda 33 TL olur. 18 TL ile 35 TL'yi arkadaşlar seçemem. Neden? Çünkü toplarsak 53 TL oluyor. 53 TL geçtiği için bunu eledik. Şimdi 18 TL ile olabilecek durumlar bunlar. Geldim 25 TL ile olabilecek durumlara. Birincisi 25 TL olursa artık buradan başlamıyorum. Çünkü 25 ile 18'i zaten yazmıştım. 25'ten sonrasına bakıyorum. Birincisi 25 olursa ikincisi 22 olabilir. Çünkü toplamda 47 TL oluyor.
Birincisi 25 TL ise ikincisi 30 TL olamaz. O zaman toplamda 55 TL oluyor. Bunu eledik. Sonra 25 TL olursa ikincisi 15 TL olabilir. 40 TL oluyor. Birincisi 25 TL olursa ikincisi 35 TL olamaz. O zaman topladığımızda 60 TL oluyor, geçiyor. Yani bunu da eledik. Geldim 22 TL'lik durumlara. 22 TL'lik durumla arkadaşlar artık yine bundan sonrasına bakacağım. 30 TL'yi yazamam. Artık tek tek yazmayacağım arkadaşlar. Söyleyerek yazacağım. 22 ile 30'u toplarsak 52 olacağı için olmaz. 22 ile 15'i toplarsak olur. 22 ile 15 TL 37 TL yapar. 22 ile 35 de olmaz. Çünkü 22 ile 35'i yazarsam 57 TL yapıyor. Geçtik 30 TL'ye. 30 TL ile kimler olabilir? 30 TL ile zaten daha önce 18 yazmıştık. 25 ve 25 olmaz demiştik. 22'yi de yazmıştık. Şimdi geldik, pardon 22 de olmuyor demiştik. 30 TL'den sonrakilere bakarsak 15 TL olursa 45 TL yapar ikisi. Ama 30 ile 35'i seçersem 65 TL yapıyor. Bunu da geçtik. Geldim 15 TL'ye. 15 TL ile kim olabilir? 15 TL ile artık bundan sonrasına bakıyorum sadece. 15 ile 35 TL olabilir. Topladığımızda 50 TL yapıyor. Bize de en fazla 50 TL demişti zaten. O yüzden bunu da seçiyoruz. Toplamda kaç tane durum var şimdi hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane durumumuz var. O zaman doğru cevabımız 9 olacak arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Bir iş yerinde çalışanların cinsiyet ve göz rengiyle ilgili bilgiler tabloda verilmiştir diyor. Cinsiyet, göz rengi. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşme olasılığı diğerlerinden daha fazladır demiş. Şimdi inceleyelim. Kadın çalışanlar arasından rastgele seçilen bir çalışanın kahverengi gözlü olması. Kadınların arasından kahverengi gözlülere bakıyorum. Kahverengi gözlüler 4, mavi ve yeşil olanlara göre daha az. Ama burada daha fazladır dediği için o zaman A seçeneğimiz yanlış oldu. B şıkkına bakıyorum. Yeşil gözlü çalışanlar arasından rastgele seçilen bir çalışanın erkek olması. Yeşil gözlülere bakıyorum bu sefer. Kadınlar 8 kişi, erkekler 4 kişi. Erkekler daha az. O yüzden yine olmadı. C şıkkı tüm çalışanlar arasından rastgele seçilen bir çalışanın mavi gözlü olması demiş. Tüm çalışanlara baktığımız zaman arkadaşlar 30 tanesi kadın, bunları topladığımızda 30 tanesi de erkek. Peki tüm çalışanların arasından seçilen çalışanın mavi gözlü olması arkadaşlar baktığımız zaman bakın 18, 16 daha 34.
Bunlara baktığımızda 12, bunlara baktığımızda da 14. En fazla olan mavi gözlü olması olduğu için C şıkkı doğru. D'ye de bakalım. Tüm çalışanlar arasından rastgele seçilen bir çalışanın kadın olması. Tüm çalışanların arasından rastgele seçtiğimiz birinin kadın olması arkadaşlar fazla olmaz. Neden? Kadın ve erkek sayısı birbirine eşit. 30 tane kadın var, 30 tane de erkek var. O zaman olasılıkları eşit olacak burada. D şıkkını da eledik. Yani doğru cevabımız C seçeneği olarak bulunacak. Arkadaşlar benim olasılığın temel kavramlarıyla ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde de basit bir olayın olma olasılığını hesaplamayı öğreneceğiz sizlerle birlikte. Konuyla ilgili açıklamayı, konu anlatımını PDF linkinden indirerek sizler de indirebilirsiniz ve çıktı alarak benimle birlikte tekrar çözebilirsiniz. Yoksa da arkadaşlar derslerimizi kağıt kalem alıp beni dinlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.